Direkt. Bununla gideyim mi?
Ben de senin için çok heyecanlıyım.
Arda burada mısın?
Yine geldi bak başıma bela. He? Çok güzel çikolata. Deniz açtın mı? Deniz şu an oyun oynamak.
Muazzam.
Hadi ye.
Bak. Muazzam.
Nasıl tadı?
Elif abla çok teşekkür ederim. Efendim?
Evet, ben şu an yemedim. Dişimde plak var. Ama çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Afiyet olsun.
Elif abla çok teşekkür ederim.
Monitörün önünden bir tık alırsam arada da bakıyorum ya. Bu arada bir tık karanlık mı? Bence iyi değil mi? Güzel güzel, gayet iyisin. Doğal olması gerekiyor ya biraz. Çok yan değil. Daha böyle. Evet.
Bir dakika dur. Bir düzeltme yap.
Düzeltme yapacağım. Merhaba. Galip Bey alacak çok önemli şeyden dolayı çok kafası karışıyor, o yüzden size dikkat ediyor. Ama öyle. Teşekkür ederim. Daha iyisini ne ya?
Şu an Deniz'le Çağan oyun oynuyor. Nintendo Switch gibi bir şeyden oyun oynuyorlar. Ben çok sevdim ama bana şu an vermiyor Deniz. <laughs> Deniz ne yapıyorsun?
Bu ne?
Bunlara bir bak. Sen bak şuna gidiyorsun.
Yapma, saçım bozulacak.
Sen bak buna gidiyorsun. Ben bak buna gidiyorum.
Niye?
Şu an bir şeyler yapıyorlar. Dur çekeceğim.
Sen buna git. Buna git.
Ben de oynamak istiyorum. Deniz bana oynat.
Sen bak buna git.
Allah!
Buna git.
Deniz'in üstüne düşüyordum. Deniz niye hiç etkilenmedin? Üstüne düşüyordum.
Sağ, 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 sağ.
Ulan basamadım. Ha şurada çıkanı mı buluyoruz?
Aha. Bak gösterecek.
Anladım.
Anladın değil mi?
Bir şey diyeceğim, ne oynuyorsunuz?
Ready ver, ready ver.
Bilmiyorum ki. <laughs>
Bu ne? Bir şey diyeceğim.
Mario Party, Mario Party.
Şey yok mu Deniz?
Wii Spor var. Voleybol falan oynuyorsun.
Bunda FIFA falan oynayabilir
Voleybol da oynanıyor. Ben voleybol oynayacağım. Nintendo'dan voleybol oynuyoruz.
Nintendo'da şey oynayabiliyorsun.
Şu an afişteyiz. Yazı çekiyorlar şu an. Herkes böyle çalışıyor. Biz de dinleniyoruz. En sonunda toplu fotoğraflarımızı çekecekler. Öyle şu an. Veliler farklı yerde, çocuklar farklı yerde. Hepimiz eğleniyoruz. Nazlı'ya gideyim biraz. Nazlı.
Leya.
Ah! Ne yapıyorsun?
İyiyim. Beni daha kostüme de almadılar. Saça da makyaja da hiçbir şey almadılar. Ben öyle bekliyorum.
Bir şey olmaz be. Zaten hepimiz aynı anda gideceğiz.
Evet.
O yüzden.
En son toplu çekeceğiz.
Bu gece full beraberiz.
Evet, saat şu anda kaç bakalım hemen. Saat şu anda 7.
7.
Ve biz buraya 5'te geldik. Ve daha ben oturuyorum yani geldiğimden beri.
Yapacak bir şey yok. Sohbet ediyoruz, eğleniyoruz.
Evet.
Öyle. Başka bir şey demek istiyor musun?
Lea'nın kanalına abone olmayı unutmayın.
<laughs> Nazlı'nın da kanalı var. Nazlı'nın da YouTube kanalına abone olmayı, onun videolarını beğenmeyi, izlemeyi unutmayın. Bak senin de şey yaptım, gördüm.